Hava saldırısı esnasında almamız gereken tedbirleri üç ana başlık altında toplayabiliriz. bir. Saldırı öncesi hazırlıklar. iki. Hava saldırısı sırasındaki hazırlıklar. üç. Saldırı sonrası yapmamız gerekenler. Her üç başlığın da alt başlık olarak üç maddesi mevcuttur. Saldırı öncesi hazırlıkların ilk maddesinde ailemizle acil durum planı yapmamız, nerede buluşacağımız ve nasıl iletişim kuracağımızı belirlemeliyiz. İkinci madde, sığınma yeri olarak en yakın sığınaklar, metro istasyonları veya bodrum kat gibi korunaklı yerleri seçmeliyiz. üç. Acil durum çantası hazırlamakta yarar var. Bu çantada ilk yardım çantası dışında su, konserve, el feneri, nakit para, kimlik kartı, maske ve yedek kıyafetlerin bulunmasında yarar var. Hava saldırısı esnasında almamız gereken tedbirlerden birincisi hemen kapalı ve güvenli alana geçmek gerekiyor. Eğer dışarıdaysak hemen yere yatmalı ve başımızı koruma altına almalıyız. İkinci madde, sığınakta pencerelerden uzak durmak. Patlama etkisiyle camlar kırılarak yaralanmamıza neden olabilir. Üçüncü olarak elektronik cihazları veya elektrik, gaz tesisatı gibi vanaları kapatmamız gerekir. Bunlar yangına davetiye çıkarabilir. Saldırıdan sonra yapmamız gerekenler ise ilk olarak sığınağı hemen terk etmemeliyiz. Güvenlik sağlandığı resmi makamlarca bildirilene kadar sığınakta kalmalıyız. İkinci olarak eğer ilk yardım eğitimimiz varsa yaralılara yardım etmeliyiz. Üçüncü olarak da yetkililere geri bildirimde bulunmalıyız. Herkese savaşsız ve hava saldırılarını düşünmek zorunda kalmadığımız günler diliyorum.